Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şey şimdi efsane alacağız. Evet. Şimdi bu bitmek üzere zaten. Bir, bir üç tane üç dört tane şey ben ne basayım? üç dört tane şey, görev yaparsam oluyor bu arada. O yüzden knockout oynuyorum. Lily ile oynuyorum şu an. Ee, sonra Miko ile falan oynarım. Zaten altmış dokuz savaş kazan. Bitmesine az kaldı. yedi tane falan kaldı. Bir de hazine avı oynayacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi geçiyorum ve bastım. üç savaş daha kazanacağım. Yani az kaldı. Ee, acaba yapar mıyız? Bakalım. Aa, yanlışlıkla hazine avı seçmişim. Neyse ben bu maçı bitireyim geleyim. Zaten hemen kaybederiz. Baksanıza karşımızdakilere. Şimdi başladık arkadaşlar. Yanımızda e, karşımızda Jesse, Maisie bir de Spike var. Hadi hadi. Biraz hareket. Vurma vurma. Neyse şimdi ben gideyim mi? Gideyim mi gitmeyeyim mi tereddüt ediyorum. Ben gideceğim lan. Gidiyorum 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 geldim tamam. Aa, kim gelmiş? Ben öldürdüm mü onu? Aa, ölmüş. Tamam, şu an ben burada bekliyorum. Bu arada eskiden şey bir tane bir kere vurabiliyorduk. Ay çok kötüydü eskiden ya. Öldüm. Yapar mı? Leon yapabilir. Ama bitti. Yerini görmemeleri lazım dedim ama sonra bitti şu an. Ama ulti alırsa çok iyi olur bu arada. Ulti var ya, of. Ha, bitti şu an. Ultiyle gidebilirdi orada. Ama gitmedi tabii. Vurma ya. Hmm, gidiyorum. Hayır gitmiyorum. Ben gidiyorum. E ben burada kaldım ya. Neyse ben öldürdüm şimdi. Benim internetim çok kötü şu an. Çok kötü. Şu, şu sekiz bit de kendini bir şey sanıyor da vuruyor bizi ya. Çok hiç ne, çok nefret ediyorum. O kadar nefret ediyorum ki o kişi. Şimdi bakalım kazanacak mı? Kazanırsa var ya ona şey like falan edeceğim. Bakalım kazanacak mı lan? Hadi kazan bakayım. Kazan bakayım. Kazan bakayım sekiz bit. Hadi kazanırsın. Güveniyorsun. Güvenmiyorum gerçekten ama. Ama kazanabilir bu arada. Onun canı daha yüksek. Hadi. Hayır. Kaybetti.
Oraya gitme bak. Spike'ın atışları çok güçlü. Tamam. Bitti şu an. Heh. Dedim ben sana. Şimdi ona like atacağım var ya, gebersin. Nerede? Tamam. Aferin. Aferin. sıfıra iki oynamışlar. Şimdi düşük kupa verdi. Ay neyse. Şimdi arkadaşlar ben bu bitireyim şu görevi, sonra geri geleyim size. Arkadaşlar bu iki görev bitirmemize son tur. İnşallah kazanırız. Şimdi yanımızda em, bu Maisie değil mi? Evet, Maisie bir de Lumi var. İnşallah kazanırız. Ya kazanırsa çok iyi olur. Bir saniye. Burada Piper var değil mi? Tamam. Piper tamam da işte Frank falan canı çok çok fazla. Bir de çok fazla hasar veriyor. Bir de çekiyor ya kendine. Of. Ben neye bastım aşkım? Başka şey bastım. Gel hop. <laughs> Ay ben gittim. Yok. Vurdum vurdum. Hayır hayır gelmeyeyim ben şimdi. Canım az zaten. Şimdi ben burada durayım birazcık. Tamam. Hazırım ben. Bir de şey aksesuara basarsa ben zıplarım. Tamam, onu da öldürdük. Tamam. Üçünü de ben öldürdüm sanırım. Neyse. Şimdi ben buraya geçiyorum şu an taktiğim. Vuruyorum bir iki tane. Bir bıçağı, bu bıçağı. Ha, tamam. Şimdi gördük onları. Buraya vuralım, vuralım, vuralım. Ben dört öldürdüm sanki. Evet. altıdan dört öldürdüm. En fazla ben öldürdüm. Şimdi iki tane yaptık şu an. Tamam. Şu an alayım şunu. Ben Chester'da toplayayım. Şimdi, şimdi. Hangisini yapsam? Bunu yapsam yetmiyor şu an. Bir şey daha yapmam lazım. Ya of of. Jessie ile oynamam lazım. Mecbur. Şimdi, şimdi. Kaç şey yapmam? O dört savaş sonra şeyi bu profil simgesini alacağım. dört savaş zaten bu bitiyor ama on beş düşmanı öldürür müyüm? Neyse ben hemen savaş topunu seçiyorum. Arkadaşlar video çok uzun olmasın. yedi dakika sekiz dakika olsun. Şimdi bakalım karşımızda kimler çıktı. Arkadaşlar evet, Jackie, Colt bir de Brock çıktı. Bence güçlü adamlar çıktı. Bir de yanımızda Meg bir de şey var. Bir de iki tane. Ha, bir tane ismini hatırlıyorum.
Ben nasıl öldüm şimdi orada? Hadi lütfen at Meg. Lütfen onu atmasa var ya çok üzülürüm. Hadi hadi. Bekliyorum burada. Atamadım. Attım yoksa? Attım mı? Yok, atamadım. Ben bunu buraya koyayım. Bir işe yarar belki. Oo. Ya hayır ya. Of, keşke soldan vursaydım. Neyse, Meg orada ne yapıyor? Meg çıkmıştı sanki. Geldi mi? Tamam Meg. Hadi Meg. Hadi. Uf. İki tane vurdu. İki tane öldürdü. Tamam, helal size. Hadi hadi. Hemen atın şimdi bunu. Bak atamazsam başlayacağım sizin şey, yapacağınız şeye. Tamam. Onu ben attım. Yes. Şimdi bitmek üzere, hemen atmam lazım. Hemen bakalım kim kazanacak. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Bin. Evet ve aldık gerçekten. İnşallah bir şey çıkar. Bana hiçbir şey çıkmıyor bu arada. Açıyorum ve Piper çıktı. Karakter çıktı, çok şükür ya Rabbi. Ay gerçekten Piper çıktı. Ay çok şükür, çok şükür. Piper'ı çok istiyordum. Aa, çok istiyordum Piper'ı, gerçekten çok istiyordum. Çok güzel bir karakter. Ben neden onu almadım bilmiyorum eskiden. Çok güzel, ben alacağım. Arkadaşlar şimdi on like gelirse diyelim. <laughs> on like gelirse bir video daha gelecek. Ee, ve bir V S falan yaparız. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.